Merhaba, Yeni Evli kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte buzluğumuzda ne var? Bunun üzerine konuşacağız. Bildiğiniz üzere bugünlerde kendimizi karantinaya aldık. Yani almak zorundayız. Bizim de bu evden çıkmadığımız 4. günümüz. Stokçuluk yapmayacak şekilde ama bizi markete de çok sık çıkmayacak şekilde idare edecek bazı ürünleri ve normalde de yaptığımız gibi ben buzluğa bazı ürünleri koymuştum. Bizim buna benzer bir videomuz daha var kanalımızda. Onda tamamen bakliyat üzerine bir buzluk yapmıştık. İşte nohut, barbunya, yeşil mercimek ve kuru fasulye gibi. Onu ben diğer buzdolabımıza aldım. Bizim evde bir tane daha orta boy bir buzdolabımız var. İsterseniz o videoyu da önerilenlerde izleyebilirsiniz. Şimdi daha gündelik bizi birkaç gün markete çıkmadan idare edebilecek ürünlerimize isterseniz birlikte bakalım. Belki sizin için de bir fikir olur. Şimdi bu özellikle bağışıklığımızı güçlendirsin diye ben bütün bir tavuğu kaynatmıştım. Bakın onun böyle etlerini didikledim. Şöyle iki kaba ayırdım o gün yedikten sonra. Şimdi bu tavuk etleri bizi bekliyor. Bir gün yanına pilav yapacağız, yiyeceğiz. Bu bizim nereden baksanız iki akşam yemeğimiz. Şöyle şurada daha önceden yapmış olduğum kol böreği var. Ben normalde de yaptığım kekleri, börekleri böyle bir anda tüketmeyiz biz. Üçte birini veya yarısını buzluğa kaldırırım. Arkada bakın görmüş olduğunuz gibi dilim dilim ekmeklerimiz var. Yani her gün her gün fırına gidip ekmek almamız bence çok doğru değil bu şartlarda. Şöyle en azından 4-5 gün idare edecek kadar ekmeğimiz dilimli bir şekilde bizi bekliyor. Bakın burada yine başka bir börek çeşidi. Burada da geçen gün yapmış olduğumuz havuçlu kekin yarısı var. Ondan sonra bakıyorum. Burada kereviz sapları var. Kereviz salatasından arta kalan. Bunu yine sebze çorbası yapımında kullanmayı düşünüyorum. Burada dereotlarımız var incecik kıydığımız. Mesela ilerleyen günlerde evde kalmaya daha uzun devam edersek dereotlu poğaça yapacağım pratik. Bu dereotlarını orada kullanmak istiyorum. Şurada şöyle bir muzdan kalan dilimlediğim muz parçaları var. Burada yine kurabiye yapımından artan kurabiye hamuru. Hemen pratik bir şekilde bunu çözdürüp tekrar kurabiye yapımına devam edebiliriz. Burada bir kap dolusu un kurabiyemiz var. Bakın arka tarafta görüyor musunuz üst üste? Bakın bir tanesini göstereyim şöyle küçük. Bunlar tavuk sularımız. Ben bu önümüzdeki bir hafta içinde iki defa mesela o tavuk sularını kullanıp sebze çorbası yapmayı planlıyorum. Şurada şöyle iki çeşit tereyağımız var.
Şurada iki paket arkada da gözüküyor. Şöyle basayım. Ispanaklarımız var. Bizim şimdi evde bolca sebzemiz var zaten. Alışverişe çıkmıştık bundan 4-5 gün önce. Ama ben yine de buzluğa da şöyle bir iki paket ıspanak attım. Bakın arkada, yani hiç et stoğu yapmanıza gerek yok deli gibi. Şöyle kıyma almıştık. Onu şöyle iki tane parçaya ayırdım. Buzdolabı poşetinde yüzey alanı geniş olacak şekilde şöyle kaldırdım. Yüzey alanı geniş olacak şekilde böyle ürünlerinizi saklarsanız çözülürken çok vakit kaybetmezsiniz. Bu da aylar öncesinden kalan bizim evde yapmış olduğumuz köftemiz. Bakın zor zamanlarda şimdi onu tüketeceğiz. Bakalım burada ne varmış. Burada içli köfteler var. Bunlar da yine zor zamanlar için ayrılmış numunelik. Burada mısır ekmeklerimiz var. Yine arkada ıspanak. Böyle bu şekilde dediğim gibi bizim kuru baklagil stoğumuz da var. Yani stok derken biz zaten normalde de hani çalışan bireyler için olur ya, direkt eve gelip haşlamakla uğraşmamak için kaynatıp buzluğa atarsınız. Şimdi bu zamanlarda biz onları tüketeceğiz. Bizim için çok iyi olacak. İsterseniz diğer videomuzda da o buzluğumuzu izleyebilirsiniz.